Selamünaleyküm arkadaşlar. C S S P I C programında Timer birin sayıcı olarak kullanacağız. İşlemcimizi yazıyoruz. on iki altı yüz seksen üç. İç osilatörümüzü kullanacağız. dört megahertz kullanacağız iç osilatörümüzü. Timer bir, Timer sıfır gibi dışarıdan sinyal kaynağı kullanarak kesme, kesmeyi oluşturacağız. Timer sıfır sekiz bit, Timer bir on altı bittir. Timer sıfır iki yüz elli altıya kadar sayarken Timer bir altmış beş bin beş yüz otuz altıya kadar işlem yapar. Kesmemizi oluşturuyoruz. Int timer bir, set timer bir, başlayacağı değeri, saymaya başlayacağı değeri yazıyoruz. Burada hesaplamamız var. altmış beş bin beş yüz otuz dört, altmış beş bin beş yüz otuz altıdan çıkartınca iki kalır. Bölme oranımızı ikiye ayarlayacağız dört kere. Yani dört kere biz butona bastığımızda bir kesme oluşturacağız. Bir kesme oluşturduğumuzda, yani butona dört kere bastığımızda bir kesme oluşacak. Output high'lı pin A sıfırdaki ledimizi yakacağız. Tekrar dört kere bastığımızda kesme iki olacak. Kesme iki olunca output e, low pin A sıfırdaki ledimizi söndüreceğiz. Kesmemizi bunun için sıfırlayacağız. Ana fonksiyonumuz void main. İşlemcimiz içindeki kütüphane yine kullanıyoruz. Setup timer bir kütüphanemizi kullanıyoruz. Setup timer birin içine dışarıdan onun için external oluyor. External diyoruz. Biz burada bölme oranımızı iki kullanacağız. Timer bir div by iki.
Set timer başlangıç değerimiz bizim altmış beş bin beş yüz otuz dört. Kesmelerimizi yine kütüphane içinde gördüğünüz gibi seçiyoruz. Enable interrupts. Enable interrupt kullandığımız kesme hangisiydi? Int timer bir'di. Onu enable interrupt içine yazıyoruz. Ve bütün kesmeyi aktif etmem için global yazmamız gerekiyor. Enable interrupt global. Ve sonsuz döngüye sokuyoruz. While true. Simülasyonumuza geliyoruz. Pick device. İşlemcimizi seçiyoruz. on iki F altı yüz seksen üç. Devremizi kuruyoruz. Burada işlemci üzerinde gördüğünüz gibi beşinci ucumuz timer bir'miş. Biz butonumuzu timer bire yani beşinci uca pin A beşe bağlıyoruz. Dediğimizi pin A sıfır yazdık. Pin A sıfıra bağlıyoruz. İşlemcimizin içine hex dosyamızı ekliyoruz. Ve çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört. Ledimiz yandı. bir, iki, üç, dört. Ledimiz söndü. Arkadaşlar anlamanız takıldığınız yerde sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Burada da yapacağım işlemimizi Excel'de biz yap, yaptık. İsteyen arkadaşlara burada Excel dosyamızı verebiliriz, paylaşabiliriz.